Merhaba arkadaşlar, ben Dursun Ferhat.
Ben de Baran.
Bugün sizlerle ne yazık ki video çekemeyeceğiz. Çünkü bazı Wolf Team'de bazı hatalarımız oldu. Ve bu hataları biraz düzeltmek sorun olacak. Yani birkaç gün değişik böyle bir bilgi videolar falan gibi bir şeyler gelecek. Değişik oyunlar gelecek. Wolf Team'in serisini şu an birkaç gününe ertelemiş bulunuyoruz. Bir de yanımdaki arkadaşım, yeni arkadaşım Baran var. Onun da sayfasının linkini alttan vereceğim. Artık beraber video çekeceğiz bundan sonra bazı videolarda.
Şimdiki arkadaşlar yeni serimiz Saltanat Metin 2 olacak. Oyunu indirmek 300 MB filan setup'ı. Oyunla birlikte 1 GB galiba.
Evet.
Bildiğim üzere. Oyunu arkadaşlar Saltanat MT2 yazdığınızda zaten kaydolup girebiliyorsunuz.
Evet. Bizlerle oynamak isterseniz
Evet.
gelebilirsiniz, yani sıkıntı yok.
Aynen gelirsiniz arkadaşlar. Yani biraz gelişelim, ondan sonra o şey yaparız.
Evet, biraz geliştikten sonra zaten lonca alımları da yapacağız.
Aynen.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Daha sonraki, evet yani dediğim gibi biraz erteleyeceğim Wolf Team'i. Daha sonraki günlerde belki Wolf Team'i tekrar devam edeceğiz. Şu anlık bu kadar. Formatı attım tabi, virüs falan vardı. Format attım. Hafif bir Wolf Team'e sıkıntı oldu ama düzelteceğiz. İyi günler dilerim arkadaşlar. Başka oyunlarda ve serilerde görüşmek üzere. İyi günler.
Bay bay.